Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni kümesimi ufaktan göstereceğim. Ee, kafes falan aldım, kuracağım. Ama bugün sizlere bu çiftimi göstereceğim. Geçen videodan hatırlarsanız şöyle göstereyim bir saniye arkadaşlar. Yeni getirdiğimiz Çekovaslak cinsimiz arkadaşlar. Instagram'dan bizi takip eden arkadaşlar varsa zaten videoyu görmüştür. Bunları yeni getirmiştik ve bugün çiftleştiler arkadaşlar. Gözümüzün önünde videosu da vardı, onu da eklerim. Tam çiftleşme hemen hemen gerçekleşti diyebilirim ama bayağı zor bir çiftleşme oldu. Erkek biraz zorlandı. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yeni çiftimiz gayet güzel gidiyor. İnşallah güzel yavrular alacağız. Burada arkadaşlar benim en sevdiğim kuşum var. Ee, bu arada soranlar olmuş. Ee, hani yine e, daha önceden diyenler oldu. Bu plastik tabanlıkların ızgarası yok maalesef bendekilerin. Ki bir ara e, pek ben de istemiyordum ama e, ısrarlar üzerine yaptırmayı düşünüyoruz. E, malum üretimhane şöyle geniş, büyük, yani diğer yer gibi değil. Kafes falan da aldım. Gördüğünüz gibi her şey dağınık, darma duman. Burayı inşallah bir iki güne toplayacağız. Topladığım zaman da e, bir video gelecek zaten. Şöyle burayı da göstereyim. Burada e, eski bir mutfak. Lavabo tarzı arkadaşlar. Hem mutfak hem lavabo. Bu deliği kapatacağız. E, yani lavabo deliğini komple kapatacağız. Üstünü şey yapacağız. Buranın kontaplak atacağız. E, ince kontaplak çakacağız buraya. Buradaki delikleri falan hep kapatacağız. Beton çalacağız. Ondan sonra burayı da komple bir e, salma tarzı yapacağım. Yani e, yeni kuşlar da gelecek. E, muhtemelen burayı yaza doğru yaparız. E, Japones, e, işte sultanpapaganı falan alacağız. Hani biraz e, bu ara sıkışırız. Onu bir toplayabilirsek Allah nasip ederse arkadaşlar.
Güzel bir şey yapacağız. Burayı sadece bu odayı e, japones, e, jumbo falan diye düşündük. Olursa sultanpapaganı, e, bu şey olan yeri de mutfak tarzı, lavabo tarzı yeri de e, bu kapı böyle yine sürekli kapalı kalacak. İçeriye e, duvara e, yuvalık sabitleyeceğiz. Böyle yuvalıklarımızı sabitleyeceğiz. Bunun içine yerli kuşlarımızı atacağız arkadaşlar. Hem e, rahat uçarlar, yağlanma sıkıntısı olmaz. Yerli kuşlar burada kendi kendine töreyecek. Allah nasip ederse arkadaşlar. İşte yeni düzenli buraya bir laylon çaktık. Camı yoktu emaneten. Buraya e, cam kestirmeyi düşünüyoruz. Bakalım en yakın zamanda hepsini halledeceğiz. Ama malum bu arada bizim aile işleri falan, e, malum köyde yaşıyorum. Bağ, bahçe, ıvır zıvır hepsi üst üste geldi. O yüzden e, tam bir düzen kuramadık. Bugün ufak ufak düzen kurmayı deneyeceğim. Yani yapabildiğimi yapacağım. E, yani bayağı uğraşacağız bugün. E, video da çekiyorum. Hani dün video atmadım. Ben iki günde bir video atıyorum biliyorsunuz. O yüzden e, bugün burayla uğraşacağım. Bir taraftan da size video çekiyorum. E, elektriği falan yok buranın. E, yani var da eski sistem olduğu için e, çalışmıyor. Tekrardan e, elektrik çekeceğiz. E, dışarıda saatimiz var. Şöyle göstereyim. Burada saatimiz var. Buradan elektrik alacağız. Yani oradan elektrik çekeceğiz. Bu eskiden burada amcam güvercin besliyordu. Ee, burada delik varmış. Amcam da şey yapmış. Böyle bir kontraplak çakmış. Bunu da şey yapacağım. Buradan sökeceğim. Bu deliği bugün kapatacağım. Bunu içeriye az önce gösterdiğim lavabo tarzı yere çakacağım. Daha güzel olacak. Orayı salma yapacağım için şimdiden yavaş yavaş başlayayım arkadaşlar. Bu çiftleşen kuşlarımız daha önce çiftleşmemişti. Getirdiğimiz Mehmet abiden o söylemişti zaten ama anlaşıyorlar diye. Henüz bir yavrusu da yok. Pardon, yumurtası yok. Burada en sevdiğim kuşum arkadaşlar. Onun bir tane yavrusu vardı, biliyorsunuz zaten. O burada arkadaşlar. Onu göstereyim. Burada yeni yumurtlayan kuşumuz vardı hatırlarsanız. iki tane yumurtası vardı arkadaşlar. Eşi şu an yumurtada yatıyor. dört olmuş mu? dört olmamış. üç tane yumurtası var hala. Bakayım dolu boş mu? Birazdan bakarım dolu boş olduğuna. Burada yine bir çiftim var arkadaşlar. Bunlar da yavrusu vardı. Yavrusu rahmetli oldu biliyorsunuzdur. Videoları izlediyseniz. Onların da tekrardan yumurtası var mı? Bakalım şöyle. Yok. Ama e, bunlar da çiftleşti gördüm yani. Bir on güne falan tekrardan yumurtlarlar zaten hazır eş arkadaşlar bunlar.
Sonra buraya gelelim arkadaşlar. Beyaz yüzlü mavi erkeğimiz arkadaşlar. Sarı yüzlü mavi dişimiz. Bunlarda da henüz yumurta yok. Bu yuvalıkları da talaş bırakacağım ama olmadı. Ee, arkadaşlar ben buradaki Çekovassak dişiyi e, benim sarı limon erkeğime atmıştım hatırlıyorsanız. Ama bir türlü olmadı. Ee, dün de ben bu üretimhaneyi kurarken annem geldi ziyarete. O da dedi oğlum dedi eski eşini at dedi. Yani bu sarıyı beğendi o. Güzel yavru verirler diye düşündü. Zaten eski eşler anlaşıyorlardı. Ben de tekrardan e, eski eşini attım. Gördüğünüz gibi zaten eşi de kırmızı göz. Onu da söyleyeyim. Bunlar da muhtemelen yok da yine de göstereyim arkadaşlar. Burada bakalım henüz yumurta yok. Bu çiftimiz de hatırlarsanız Elbistan'dan gelmişti. Mehmet abiden almıştık yine. Hatta bunların videosu da vardı. üç adet kuş aldık diye. Güzel bir çift. Bu, buradaki kuşlarımız yuvalıkta arkadaşlar. Bakayım yumurta yok. Zaten yeni eş attık. Benim limon erkeğim arkadaşlar. Yuvalıkta bakın şöyle göstereyim. Gri dişi. Bu gri, bu çiftin yavrusu o benim en beğendiğim erkeğin altında, yani şöyle göstereyim. Buradaki yavru bu, bu çift var ya, bu çiftin yavrusu arkadaşlar burada. Bunlar bakıcı anne ve babalık yapıyor. Bunlar kendi yavrularını büyüttüler. Yavrusunun biri de zaten bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yerinde duramıyor ya bu. Çok güzel bir şey. Burada bir çiftim var arkadaşlar. Buna e, bugün değişiklik yapacağız. Bunu böyle göstereyim. Bu çifti alacağız buradan. Bu e, Çekovassak çiftimizin buraya bırakacağız. Bu Çekovassak çiftimizi de bakın kafes getirdim. Bu beş katlı. Henüz kurmadım. Bunu Elbistan'da Tuğrul diye bir arkadaşım var. Üretimhaneci. Mehmet abi sayesinde tanıyorum ben de kendisini zaten. Ondan aldık. Bunu işte bu köşeye falan kuracağım. Tam buraya falan kuracağım arkadaşlar. Burada bir delik varmış. Bugün beton yapıp burayı kapatacağım. Buraya kuracağım arkadaşlar. Üretimhanem böyle hemen hemen bayağı dağınık etraf. Hiçbir şey yapamadık. Ee, Instagram'a kısa bir video atmıştım zaten. Bir dakikalık. Oradan belki takip ederseniz görürsünüz. Bunların çiftleşme videosu da orada var. Ama ben yine de video ekleyeceğim arkadaşlar. Videonun sonun olur, başın olur bilmiyorum ama ekleyeceğim bir yerlerine.
Güzel bir video olacağını umuyorum. Arkadaşlar yeni bir üretimhaneyiz. Yani yeni bir kanalız. Ee, eskiden de kuş bakıyordum ama üretimhane tarzında değildi. Yani e, hobi olarak evde bakıyordum. Üretimhanem yoktu. Video dondu. Videoyu tekrardan alıyorum arkadaşlar. Ben burayı birleştiririm. Dediğim gibi eskiden evde üretim yapıyordum. Şimdi büyük bir üretimhaneye geçtim. Ee, Instagram'dan falan buradaki gördüğüm kuş, gördüğünüz kuşlardan beğendiğiniz olursa söyleyin arkadaşlar. Yavrulu olur, yumurtalı, ee, sahiplendiririz. Ee, yani o konuda sıkıntı yok. Beğendiğiniz kuşu sorabilirsiniz. Sahiplendirmesini yapıyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir kanalız malum. Lütfen videoları beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Destekleriniz inşallah kısa bir sürede daha da ileriye geleceğiz. Daha da büyük bir kanal olacağız. Çok teşekkür ederim tekrardan izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.